Son yıllarda yaygınlaşan S.T.E.M eğitim modeli bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik temelli oluşturularak öğrenciyi sorulara cevap veren konumdan soru soran ve deneyerek öğrenen konuma doğru götürüyor. Bu anlayış çerçevesinde Türkiye Gençlik Vakfı İcathane Projesi ile Türkiye'nin birçok noktasında icathaneler kurarak ortaokul ve lise öğrencilerine bilimi sevdirmeyi ve onları teknolojiyi kullanan konumdan geliştiren konuma taşımayı hedefliyor. Proje fikirleri olan öğrenci grupları oluşturulan proje takımları ile fikirlerini gerçekleştirecek çalışmalarda bulunmakla birlikte bu projeler ile ulusal ve uluslararası yarışmalara katılım sağlıyor. Bu kapsamda Türkiye'de 14 icathane arasında yer alan TÜGVA Kahramanmaraş İcathane'de eğitim alan her öğrenci kodlama, endüstriyel tasarım ve robotik atölyelerine katılım sağlıyor.
Bilgisayarlar tamir ediyoruz. Mesela bozuk olan şeyleri tamir ediyoruz.
Bilgisayarları inceliyoruz. Mesela içlerindeki parçaları tamir ediyoruz, kontrol ediyoruz. Yani bir nevi işlemli teknolojik aletleri tamir ediyoruz. Yani çoğu şey öğreniyoruz burada.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan TÜGVA Kahramanmaraş İcathane Koordinatörü Mustafa Kaytez, yürütülen faaliyetler hakkında bilgiler verdi.
Hafta sonları 4 sınıfımız var. 2 tane lise, 2 tane de ortaokul lise karışık. Lise sınıflarımız biraz daha ileri seviye eğitim görüyor. Örnek veriyorum Adobe Acrobat, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, InDesign, After Effects. Kodlama alanında da C, C# bunlara şu an giriş yaptık. Üç boyutlu tasarım alanında da şu an ortaokulda ve liseli kardeşlerimiz eğitim görüyor. Cumartesi günleri yazılım, pazar günü de 3 boyutlu tasarım eğitimlerimiz oluyor. Onun dışında hafta içi de pazartesi, salı, perşembe günleri saat 3 ile 6 arasında müsait olan öğrencilerimizle beraber ek müfredat dışı etkinlikler de yapıyoruz. Buradan çıkan bir öğrenci CTRL-C, CTRL-Z ne demek biliyor. Yani aslında burada asıl amaç o. Öğrenciyi bilgisayara da buluşturup az da olsa temel bilgi teknolojilerini geliştirebilmek. Yine Teknofest ekibimiz de var. Bu yıl inşallah Adana'daki Teknofest'e katılmayı planlıyoruz.